Merhabalar, ben Tuna Prefabrik'ten Göksel. Şu anda görmüş olduğunuz binamız elli dört metrekare lüks bir prefabrik binamızdır. Öncelikle sizlere dışını gezdirmek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz gri olan yerler taşonittir. Yani taş görünümlü tepe marka betopan kaplandı ve Jotun marka boyayla boyanıp patine yapıldı. Bu şekilde taş görünümü elde ettik. Bu ön tarafta gördüğünüz kahverengi olan kaplamalar da yine tepe marka betopanın ürünleridir. Saçaklarda da aynı bu şekilde. Bunlar yine Jotun marka boyayla boyanıp daha sonra patine yani eskitme yapıldı ve ahşap görünümünü elde ettik. Burası binamızın yan tarafı. Dışarıda saçaklarda ve gördüğünüz gibi alanlarda spot ışıklandırmalar kullandık. Bu şekilde akşamları çok daha güzel bir görünüm elde ediyoruz. Pencerelerimiz ahşap desenli. Gördüğünüz gibi bu şekilde akordeon sineklikler kullandık. Şu gördükleriniz karolajdır. Ve panjurlu sistem kullandık. Bu şekilde gayet şık bir bina. Şu an arka tarafını göstermek istiyorum. Burası da antresit gri. Müşterinin doğrultusunda boyadığımız bir taraf. Gayet güzel. Jotun marka boyayla boyandı yine. Saçaklar bu şekilde. Bu gördüğünüz pencere az sonra içeriden daha güzel anlayacaksınız. Küçük bir sürgülü pencere yaptık tezgah arasına. Yine sineklikli. Diğer yan tarafını da göstermek istiyorum. Burası da bu şekilde yine ahşap desen panellerinin kullanıldığı bir taraf. Gayet şık bir bina. Şimdi yine ön tarafın bir kesitini göstermek istiyorum. Burası da bu şekilde antresit griye boyandı.
Evet, bu şekilde dış görseli. Çatıda O S B nem bariyeri, onun üzerine de metal kiremit uygulaması yapıldı. Evet. Şu anda verandadan içeriye doğru giriyoruz. Görmüş olduğunuz çelik kapı kompozit bir kapıdır. Müşterinin istediği doğrultuda kullanıldı. Buradan açık mutfaklı salona girdik. Çelik kapıdan. Karşımızda mutfak dolabımız var. Şu görmüş olduğunuz ada tezgah olacak. Tabi dönecek. Şu anda daha tam bitmediği için bu şekilde durmakta. Bu bu tarafa doğru dönecek. Ada tezgahımızda da yine bu şekilde çekmeceler var. Az önce bahsettiğim tezgah arasındaki sürgülü penceremiz. Hoş, güzel bir görsel. Hem havalandırma açısından hem de aydınlatma açısından güzel oldu. Bu da yine sürgülü penceremizin akordeon sinekliği. Tabanlar gördüğünüz gibi granit kullanıldı. Evet, buradan küçük bir tane holümüz var. Sağ tarafta ön tarafa bakan kısımda bir tane yatak odamız var. Gördüğünüz gibi. Kapılarımız bu şekilde gördüğünüz gibi kaliteli bakış door kapılar kullanıldı. İki odanın arasında bir banyomuz var. Bu şekilde her şeyi özene bözene yapıldı. Gördüğünüz üzere. Ve diğer tarafta da küçük bir tane de yatak odamız mevcut. Bu şekilde. Şimdi bütün odalarımızda bu şekilde hoparlör sistemi döşendi. Bakın bir, iki yatak odası ve salonda evin her yanında müzik dinlenilebilecek. Aydınlatma olarak bu şekilde spot aydınlatmalar kullanıldı. Bunlar gömme de olabiliyor. Tabii ki müşterilerin doğrultusunda bu şekilde de olabiliyor. İstedikleri doğrultusunda. Bunlar ahşap süpürgeliklerimiz. Doğramalarımız aynı zamanda bu şekilde çift açılımlı.
İç duvarda göstereceğim. Şu kalınlık toplam on üç santim ee, bir duvar elde ettik. Saten alçı ve boya yapıldı üzerine. Her şeyiyle şık bir bina. Dışarıda da yine İzmir taşı uyguladık. Bir daha dışarıdan size göstermek istiyorum bu şekilde. Bütün pencerelerde panjur kullanıldı. Spotlarımızı görüyorsunuz. Yakından göstermek istiyorum. Bunlar yine Betopan ürünü. Tepe marka Betopan'dan biz şaşmayız. Üzerine eskitme yapılan taş görünümlü bir duvar malzemesi. Bunu da yakından göstermek istiyorum. Bunlar da ahşap desenli. Yani ahşap görünümlü. Şöyle yandan daha güzel anlayacaksınız. Bu şekilde. Bir bina. Bu binamızı İzmir Ahmetbeyli'de yaptık. Görmek isteyenlere gezdirebiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.